To every promise I've been praying for a light. I hold on to every promise, won't surrender, not tonight. The shadow rises, I walk through the valley, but I won't let nothing take my, take my heart away. I recognize the powers as they rally. Call the names, I break them one by one.
Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle yeni arabamı göstereceğim size. Bakalım beğenecek misiniz de ilk önce şu sağdaki evimi alsaydım. Neyse ya, buraya düştük bile de. Aa, adam geldi. Lan sıksana. Bir dakika lan. Öbürü nerede? Ne oluyor oğlum şunun burada ya? Ver şunları. Bu evin de görüşü çok küçük ya. Keşke şu çatılar açık olsaydı. Aç şunu. Tamam mı gitti? Etrafa bakıyorum da göremiyorum. Tamam. Orayı çok güzel baydım. Uçarak rushlayacağım. Tamam. Aşağıda da kilim var.
Abi o buradaymış lan. Kaç lan? Yani giderek aşağıya da alıyorduk onu. Oha, Groza varmış adamda he. Bu niye otomatik loot atmıyor ya? Ya arkadaşlar buradayken de bak aklıma geldi bir anda. Videoyu beğendiyseniz beğeni unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hemen şu nerede uzaktan sıkan? Tabi bir de sizden şey isteyeceğim. Bu videonun... Aa, şurada adam var. Bu videonun altına artık şey serisi yapacağım. Challenge yazacaksınız bana alt tarafı. Hani mesela M dörtte üç kill al. Sadece M dört kullanarak win al. Hani böyle bir video yapacağım. Şimdi şunu bir alayım ya. Hani bu videonun altına böyle challenge vesaire yazarsanız çok güzel olur. Öyle bir amacım var ama. Güzel şeyler yazarsanız çok güzel olur. Ha, yorumlara okuyup farklı farklı. Niye yemiyor ya? Onu aldık da. Bir dakika, şu an rush zamanı. Abi şey yok ki. Daha bomba atacak. Bu hepsini kaldırdı deme. Sola geçsene.
Tamam. Gelin gelin killer gelin. Botmuş lan. Aa gördüm onu da. İnşallah arkadan bir mermi yemem de. Adam şu ön taraftaydı. Tam bu gitti. <clears throat> Buradaki lotus almak istemiyorum ya. Bunu alırsam mükemmel olacak. Aa iki kişi bunlar. Üç oldu. Buradan ben bir yer değiştireceğim bir dakika. Aa çatıya çıkmış. Aa çok kötü yerde. Koş. Sizde var mı ya? Bakayım. Oha bunda da Groza varmış. Şimdi karşımda üç kişi var. Biri gitti. İki gitti. Bas kitine. Üç mü baydım acaba? Yoksa adam var.
Marked a location.
Mermi bitiyor. Kitin dönmesi gerekiyor.
Oh gitti hepsi. Lan var ya güzel fight döndü bak. İlk yerden on dokuz kill. Dur lan şunu ver geri. Tamam. <clears throat> Hemen ben arkadaşlar bir a- a- yeni arabamı biliyorsunuz arkadaşlar. Parayı bulduk ya. Hemen bir yeni arabayı bulup geliyorum ben. Aa araba. Arabayı arıyordum da arkadaşlar adam gördüm. Canım full değil ya. Bir dakika buna. Bu tek kişi mi? Aynen. Bu şu tepede durmazsa ben duracağım ve adamı vuracağım. Vuramadım. Yine vuramadım. Bas. Köprüden karşıya geçerse görürüm. Aa burada durmuş. Tamam. Hemen daha arabayı bulamadım hala ya. Abi bir dakika arkadaşlar hemen bir sürü araba, arabam var biliyor musunuz arkadaşlar? Hani parayı öyle bir vurduk ki.
Congratulations on becoming a valued Aston Martin car owner.
Bak görüyor musunuz? Özel böyle aslanı var arabanın. Şu an şu arabayı şöyle oğlum araba he tekeri gitmiş. Diyorum araba yamuk duruyordu. Arkadaşlar arabalar çok iyi mi? Bak bu bir de bir paralı bak bir paralık. Çok güzel ya. Hemen ben öbürlerini de bulayım. Zaten bakın arkadaşlar kıyafetimi anlarsanız kıyafetimi özel giydim. Aynısı. Desen de aynısı. Alınca bulursak oyun kapanmadan onu bulmam gerekiyor. Kile, kill aramayacağım şu an. Daha çok onu arayacağım haberiniz olsun. Hemen ben o arabayı bulup geliyorum. Oha arkadaşlar bunda da tekerlek izi varmış. Daha yeni gördüm. Normalde benim hatırladığım birler de olmuyordu. Yeni gelmiş bak bu.
Aa bak burada ejderhayı çağırmışlar he. Buralar dolu. Ama benim ilk önce arabayı bulmam gerekiyor ya. Buraya da drop atmış ama baksak mı bir? Aa, hakkım varken bence bakayım. Ki hızını aldılar bak tepede. Adamlar orada. Bom. Nasıl? Lan daha bombam yok, gel buraya. Bunun bombası varsa sıkıntı. Araya aldılar beni ya. Bomba atıyor. Kim uçtu lan, bu mu uçtu? Tamam. Oğlum bunda ne vardı lan? A M R mi sıktı bu bana deli? Bir an dedim ha öldük ha, pompalısı var. Ya bir şey diyeceğim, ben galiba bulamayacağım ya.
Congratulations on becoming a valued Aston Martin car owner.
Teşe- teşekkürler asistan, teşekkürler. Bakın ben hemen arabayı <laughs> bulmam gerekiyor. Bulup geliyorum. Tepeden adam sıktı da ben o zaman şuradan ya, can yenileyim. Ya o tepeye de dalacağım da. Arabayı herhalde başka yerde göstereceğim ben size ya. Bu modda gösterseydim, bu modda dedim. Oyunda gösterseydim çok güzel olacaktı da.
Congratulations on becoming a valued Aston Martin car owner.
Ama bunun sesi bir zaman sonra kanserliğe başlar. Haberiniz olsun.
Bunlar hala tepede mi acaba? O da var. Gittiler galiba ya. Ben gideyim arabayı bulayım. Boşuna zaman kaybediyorum. Şuradan bir sıktılar ama. Bu gitti. Olan çok vurur mu? Hemen bir en iyisi hızlanayım ben. Buraya geçtik de. Bu adam nereye gitti? Aha. Tamam. Bas bas bas. Vallahi arkadaşlar arabayı bulamadım ya. Ama en azından bir tanesini gösterdik de. Öbürü daha güzel ya. Bir de Vural abi onu beğenmedi. Ben onu anlamadım. Ama ben şimdi şey diyeceğim arkadaşlar. Elmaslı var ya bak. Elmaslı öyle bir şey yok. Aşırı güzel. <laughs> Vural abi onu aldırtmaya çalışacağım.
Onu alırsa var ya o çok güzel ya. Şaheser bir veya bu bir. İkisinden biri bir ve iki. Onun net hani pembe olanı Vural abi beğendi de bence elmas olan her türlü. Tabi yola doğru gideyim bakayım ama yok gibi ya. Son saniye şuradan yok. Aa sağda bakayım. Oha kaç kişi lan bunlar? Daha beni gördüyse sıkıntı bu arada. Aa bombam yok. Kaç kişi bunlar? Oğlum nerede kaldırdın sen? O kadar sağ sol yaptım bilmem ne yaptım. Nasıl kaldır? Ya öbürü de mi kalkmış? Oha! Bunlarda şey mi var? Hızlı kaldırma var büyük ihtimalle bakayım. Yo yavaş kaldırma var. Allah Allah. Neyse sağlık olsun ama anlamadım. Çok hızlı kaldırdı. Arkadaşlar en iyisi ben o gideyim o araba kaç kill almıştı? yirmi altı kill. dört bin üç yüz hasar. Ya var ya fin alırdım ya. Bombam falan olsaydı net almıştım orayı. Neyse yine <laughs> sağlık olsun. Hep var ya şöyle hatalar yüzünden birinci ilk gelmiyor ya şu one man squad'larda.
Neyse arkadaşlar ben size hemen arabayı da göstereyim. Sonra videoyu kapatalım. Evet bak arabamız orada. Aa, hangisi acaba ya? Bir dakika bakacağım şimdi. Ya bir araba almışım. Bak üstümle de o kadar uyumlu ki arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Bakın.
Congratulations on becoming a valued Aston Martin car owner.
Abi bu ne ya? Ha Vural abi şunu nasıl beğenmedi ben onu anlamıyorum arkadaşlar. Neyse şöyle kıyafetimle uyumlu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu tekrardan söyleyeyim. Beğeni atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Ee, o yorumlara challenge yazmayı da sakın unutmayın. O challenge'larla video çekeceğim artık. Yani güzel şeyler yazarsanız bir videoda üç tane ne kadar olanak varsa harmanlayıp seçip öyle bir video çekeceğim. Sizin yorumlarınızı da S S alıp zaten ekrana koyarım. Kendinizi de görmüş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videodan çıkmadan önce beğeni at, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.